Merhabalar, iyi akşamlar ve bugün böyle bir açılım yapmak istiyorum yoğun istek üzerinden. Temmuz'un o ilk on beş gün için bir açılım yapalım. Temmuz ayında ilk on beş günü size ne bekliyor? Genel olarak bakalım arkadaşlar. Genel açılımları seviyorsunuz çoğulu. Beğeni bekliyorum ve yorumları da yapın. bir. Aşk olacak. iki. İş olacak. üç. Finansal durumlar, para durumu. dört. Sağlık. Her zamanki gibi. İlk on beş günü bakıyoruz arkadaşlar. dört şarttan bakacağım. Ben açırken lütfen siz ne istiyorsunuz Temmuz ayında? Ne beklentileriniz var? Hangi dilekleriniz var? Bunları aklınıza geçirin. Bakalım tarot kartlarımız bize ne cevap verecek? Temmuz ay ilgili. İlk on beş günü bakıyoruz arkadaşlar. Bu genel bir açılım. Genel olarak <clears throat> bakıyoruz. Aşk. Temmuz'un ilk yarısı aşk. Karışık bir aşk <laughs> durumu size bekliyor arkadaşlar. Daha önce benim söylediğim gibi Venüs retrosu başlayacağını için bakın Venüs retrosu ee, karışık aşk durumu yaşayabilirsiniz. Bakın ikili ikili ilişki yaşayabilirsiniz arkadaşlar. İlla da illa da sizin hayatına biri girecek değil. İki kişi aynı anda girecek değil. Aklınızda aklınızda iki kişi arası kalabilirsiniz. Bakın o önemli. Ee, şöyle söyleyeyim. Nedense bakın nedense bu son dönemde bütün fallarda o çıkıyor. İşte Venüs'ün etkisi mi desem, retrosunun etkisi, ama bu çok yoğun şu anda, onu görüyorum ben. Çünkü eski aşklar geri dönebiliyorlar. Eski aşklarla dönüşüyle beraber sizin aklınızda bu mu bu mu seçimler. Bakın seçimin arasında kalacaksınız. İkili seçimin arasında kalıyorsunuz arkadaşlar. Ne yapacağını bilmeyeceksiniz. Çünkü eski aşklardan tabii ki kalan bir hmm, negatif enerjisi desem, yani bir illa da ayrılırken tatlı tatlı kimse ayrılamıyor arkadaşlar. İlla da bir negatif bir ağzınızda tat bırakmış o ayrılık. O tat sizi bir rahatsız ediyor ama aynı zamanda bir iletişim söz konusu ve o iletişim de çok cazip gelecek. İyice düşünün, taşının. Ama bence bu ilk on beş günde siz karar veremiyorsunuz. Ben burada karar göremiyorum. Sadece düşünceler içinde olduğunu düşünüyorum. Ama karar veremiyorsunuz. Kafa karışıklığı diyelim. Yani kafa karışıklığı. Kafa karışacak ilk on beş gün. O da Venüs retrosu ve kara ay geçimi dolayısıyla diyelim. İş konularda ne olacak? Aa, iş konularda bakın bayağı güzel, bayağı başarılı. Bayağı başarılı. Aa, istediğin bir niyete kavuşacaksınız iş konusu. Finansal bir aa, açılım diyebilirim. Bakın iş konusunda bir kariyer atılımı. Bir basamak yukarı yükselebiliyorsunuz. Eğer işiniz değiştirmek istiyorsunuz, tam zamanı diyelim. Tam zamanı. Bakın Temmuz ilk on beş gün içinde tam zamanı. Bir kutlama olabilir. İş yerinizde ya bir şey kutlayacaksınız. Arkadaşlarınız doğum günü veya başka bir şeyler ama bir kutlama söz konusu. Ve sihirli değnek gibi değmiş size iş konusu, iş konulardan bir kısmet. Bakın bir kısmet, bir şans, bir başlangıç. Çok beğendim. İş konularda mükemmel. Sadece aşk biraz kafasını, kafanızı karıştıracak. O da kötü değil ama karıştırıcı <laughs> diyelim. Karıştırıcı. Bazı insanlar da ister eski aşkların dönmesi yani. Onun için tabii ki burada kişisel bakmanız lazım. Aa, para. Ee, bakın beklediğiniz para varsa o gelecek. Bakın beklediğiniz bir para, eğer parayı bekliyorsunuz o size doğru yolda. En kısa zamanda. Aa, vermeyin ama kimseye borç vermeyin. Bakın kim sizde ne istiyorsa vermeyin. Çünkü şu anda bu dönemden Temmuz ayında özellikle borç vermek iyi değil. Sizden gider, sizden gider geri gelmez. Öyle söyleyeyim, şu anda bir borç para Temmuz ayında vermeyin. İyi değil. Aa, para konusunda bir yatırım söz konusu olabilir ve çok güzel, çok şanslı bir yatırım. Yatırım zamanı, öyle söyleyeyim. Aa, kazanma zamanı, bakın kazanç, yatırım, nakit para gelme, faiz alma, kazanma, yani mükemmel kartlar diyebilirim. Yani sadece duygusallaşmayın, kimseye borç vermeyin. Eğer verirsiniz zararlı çıkacaksınız diyelim. Dördüncü cevap sağlık. Sağlığa bakalım. Sağlık da iyidir. Bak güçlüsünüz. Bu benim en sevdiğim kartlardan birisi. Özellikle sağlığı düştüğü zaman kuvvetli, güçlü bir dönem diyelim. Bakın ilk Temmuz'un on beş günü güçlü, kuvvetli, sağlıklı geçecek. Daha çok iş, iş konularda koşturacaksınız. Biraz bakın iş, para kazanma, böyle bir koşturma ama ben çok bir şey, kötü bir şey görmüyorum. Rahatsızlığınızı da görmüyorum. İyi akşamlar diliyorum.